Herkese iyi akşamlar derken günün saatlerini karıştırmış. Ben herkese merhabalar. Bugün öğle saatlerinde buluştuk. Derdimiz şu dışkıyı anlamak. Ayurveda Enstitüsü'nün Instagram hesabında da paylaştığımız gibi dışkılamak e, bireysel sağlığımız hakkında bize çok fazla bilgi sunuyor. E, o bilgileri okuyabilmek neden değerli, nasıl okuyabiliriz? Bu yayında sizlere bundan bahsetmek istiyoruz. Dışkı dediğimiz zaman bu her birimizin konuşmaktan çok keyif aldığı, içini açan <laughs> bir başlık değil maalesef. Ve genellikle utandığımız, konuşmaktan çekindiğimiz, e, ayıp olarak belki de bildiğimiz bir konu dışkılama. Ancak Ayurveda tıp sisteminde, yeryüzünün en eski kadim tıp sisteminde biz e, atık yönetim kanallarından biri olan dışkılama hakkında konuşmayı çok severiz. Verdiğimiz Ayurvedik danışmanlıklarda bu konu e, danışmanlık süresinin içinde ciddi bir zaman alıyor olur. Neden? Çünkü orada bir sürü ipucu var. Ve o yüzden deriz ki sifonu çekmeden önce lütfen kontrol edin ve bu kontrolde neler fark ediyorsunuz? Peki sifonu çekmeden önce arkaya dönüp bakmak bize dışkımızla ilgili ne tür bilgiler sunar? Biraz bunlara değinelim istedik bu yayında. İlk soru danışmanlıklarımızda sorduğumuz, her sabah uyanır uyanmaz dışkılama yapıyor musunuz? Bu niye önemli? Beden gece boyu temizliğini yapar. Tüm gün yediklerimiz, içtiklerimiz, yaşadıklarımız, hissettiklerimiz, deneyimlediklerimizin bedenimizde artı eksi bir etkisi vardır. Ve biz sabah uyandığımızda bu gün içi yaşanmışlıkların faydalı olanlarını sisteme aldığımız, sindirdiğimiz, emilimini gerçekleştirdiğimiz ve bedenin sağlıklı doku, organlar üretebilmesi, kendine bakım yapabilmesi için gerekli vitamin, mineral, enzimleri üretebileceği yapıdan sonra arkaya kalan posanın, çıktının boşaltılması gerekir ki bütün gün bedenimizin içi kokarca gibi dolaşmayalım. Çünkü gece boyunca paketlenen atıklar kalın bağırsağa iner ve hala kalın bağırsakta içinde bir miktar su barındırır.
Biz eğer sabah uyanır uyanmaz, sabah ev hanesindeki telaş, yoğunluk, işe yetme, yetişme, çocukları okula gönderme, kendimizi hazırlama telaşlarıyla bu paketi dışarı atmazsak içindeki bu su tekrar bağırsak derisinden kana karışır. Bu da demektir ki bedenimiz toksik hale gelir. İçerisi kokarca gibi kokar. Hani akşamları çöpü dışarıda, dışarı çıkardığımızda torbaya koymuş olsak bile bazen çöp kovasının dibinde böyle rengi çok sevimli olmayan, kokusu da çok güzel olmayan bir birikinti görürüz, değil mi? Aynen böyle düşünebiliriz. Bu metafordan faydalanabiliriz ve sabahları dışkılama yapmadığımızda bunun kana geçtiğini, kan, kan kalitesini bozduğunu, en önemlisi kan yapmadan önce beden ilk ürettiği doku lenf plazma dokusu, bunun kaliteli, kalitesinin bozulmasına sebep olabiliriz. Normal sağlıklı bir birey, sindirim sistemi sağlıklı çalışan bir birey, sabah uyandığında bu Ayurveda'da belirtilen atık yönetim sistemleri, yani dışkılama, idrar ve ter yoluyla bedendeki fazlalıkları, toksinleri, bedene yaramayan yük olanları dışarı atmalıdır. Sağlıklı sindirimi olan, bedende optimum denge halinde olan sağlıklı bir birey ilk gözünü açar açmaz e, idrarla birlikte dışkılamasını yapar. Sonrasında ilk öğün sonrasında ikinci dışkılama gelir. Bu ikisini yapabiliyorsak ne mutlu bize. Daha da optimum sağlıkta olanlar aslında her öğünden o sindirim emilim süresi geçtikten sonra dışkılamalarını gerçekleştirirler. Eğer ki biz her gün uyanır uyanmaz en azından bir defa dışkılama yapmıyorsak, dışkılama saatimiz sabah değil de gün içindeki ilerleyen saatlerdeyse ve e, her gün değil gün aşırı ya da haftada bir iki kez dışkılama yapıyorsak bilmeliyiz ki sindirim sistemimiz sağlıklı çalışmıyor. Bu alanda uzman bir doktordan destek almamız gerekir. KABIZLIK yaşıyoruzdur ve bunun bedende kronik hastalıkların oluşumunda önemli bir faktör olduğunu da danıştığımız uzman hekimlerimizden dinleyebiliriz. Peki dışkıyı analiz ederken ne yaparız? Dışkı nasıl olmalı? Ee, sağlıklı bir dışkının önce rengine bakalım. Biz bu dışkıda rengi inceleyeceğiz, kokuyu inceleyeceğiz, şeklini inceleyeceğiz, yüzüyor mu, batıyor mu ve bunlar bize neler söyler, bunlara bakıyor olacağız. Bir, dışkının rengi hafif kahverengi, e, olmalı, muz şeklinde tek parça olmalı, kanaldan rahatlıkla geçen olmalı, batan olmalı, su üstünde yüzen değil ve klozete yapışma yapmamalı. Herhangi bir yerde iz bırakmamalı. Bu, e, kıvamının da bize ne olması gerektiğini söylüyor. Yapışmayan bir dışkı, e, kıvamı itibariyle de, e, bize aşırı bilgi verebiliyor. Bununla ilgili, e, Bristol skalasını inceleyebiliriz. Şimdi ekrana onu paylaşmak istiyorum sizlere. Bizim Bristol Gaita analizine göre eğer kabızlık yaşıyorsak bedende tip bir ve tip iki ile karşılaşırız. Aşırı ya da hafif kabızlığın göstergesi olarak dışkılama bu pelet pelet dediğimiz keçi ya da tavşan pisliği gibi küçük parçalar halinde bir bütün olmaktan yoksundur. Bu bizim aşırı kabız olduğumuzu, bedenin dehidrasyonda olduğunu, yeteri kadar su ve yağ bedende olmadığını gösterir. Tip iki dediğimiz tek parça ama onun üzerinde yumrular, pütürler varsa bu da hafif kabızlık işaretidir ki gene bedende bir susuzluk, dehidrasyon sorunu, yağ konusunda, kaliteli yağlar konusunda bedenin yoksunlukta olduğunu bize gösterebilir. İdeal sağlıklı bir insanda dışkılamanın tip üç ve tip dört olması beklenir. Buna normal dışkılama diyebiliriz. E, sosis şeklinde, muz şeklinde hafif minik çatlaklara sahip olabilir ya da düzgün, yumuşak kıvamında, e, yılan gibi diye burada da tanımlandığı şekilde bir dışkı olabilir. Hepimizin hedefi tip üç veya tip dört şekilde dışkılayacak şekilde kendi sindirim sistemimizi ve beden ihtiyaçlarını desteklemektir. Eğer beslenme içeriğimiz lif bakımından, e, zengin değilse, düşük bir lif alımıyla besleniyorsak o zaman dışkımız yumuşak parçalar halinde çıkabilir ve bedende enflamasyon varsa tip altı ya da yedide belirtildiği gibi lapa lapa halinde ya da ishal şeklinde aşırı sulu bir dışkılamaya geçebiliriz.
Evet, sevgili e, Nitel demiş ki bazen çok yumuşak oluyor ve yapışıyor klozete. Evet, o zaman bakmamız lazım. Lif dokumuz ne? O gün e, beslenmemizde ne kadar asitik fermente gıdalar vardı, lif yoğunluğu neydi? E, içeride bu kıvamı yumuşatacak etkenlerimiz nelerdi? Belki aşırı bir yağlanma vardı, belki aşırı işlenmiş gıdalarla bir beslenme vardı, belki liften çok e, yoksun bir beslenme. Yani o, o gün yediğimiz, ondan önceki günlerde yediğimiz üç ana öğünümüzde biz o tabakta sağlıklı bir e, birleşme sağlayamamışız. Bazı değerler fazla, bazı e, değerler eksik kalmış demektir. E, Sessiz Okyanuslar ne demiş? Benim dışkıdan sonra sıvı geliyor kahverengi gibi. O neden oluyor? Çözümü nedir? E, dışkıdan sonra bir kahverengi gelme durumu için bence doktora başvurmalısınız. Bu alanda uzman bir hekimle bu konuyu çalışmalısınız. E, herhangi bir e, birebir sizin sağlık hikayenize dair bilgi sahibi olmadığım için bu konuda size artı eksi ne söylersem sizi yanlış yönlendirmiş ya da gereksiz endişelendirmiş olabilirim. Bir sağlık uzmanınıza bu sebeple danışmayı, e, danışmanızı tavsiye ederim. Evet, demek ki Bristol Gaita dışkı tablosuna göre yedi tip altında toplanabilecek e, dışkının incelenmesinden bahsedebiliriz. Ve bu, bu, bu bize e, gün içinde beslenmemizi, yaşam tarzı alışkanlıklarımızı, günlük rutinlerimizi ne yöne evriltmemiz, hangi fazlalıkları, dengesizliğe sebep olan hangi fazlalıkları elimine etmemiz konusunda bize bilgi verebilir diyebiliriz. Peki şeye bakacak olsak, e, dışkının kıvamı, rengi bize neler söyler desek. Hani e, baktığımızda eğer biz o dedik ya kanıtı yok etmeyin, kanıta dönüp baktığımızda orada biz kahverengi bir dışkı rengi görüyorsak bu bedende sağlıklı bir safra akışının, sağlıklı bir sindirimin olduğunu, demek ki arka tarafta e, karaciğer metabolizmamız iyi çalışıyor, olması gereken optimum seviyede safrayı veriyor, e, mide olması gerektiği gibi çalışıyor, ince bağırsaklarda aynen sağlıklı çalışmayı devam ettiriyor ve sonucunda da biz e, modern dünyanın da Ayurveda tıp sisteminin de kabul ettiği kahverengi dediğimiz tek parça o tip üç, tip dörde giren dışkılamayı yapıyoruzdur. Eğer e, dışkıda sarı renk yoğunluktaysa, sarımsı bir renk varsa ekranda da paylaştığım gibi bu fazla safra salımını yapıldığını gösterir. Ayurvedik perspektiften biz bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bedende e, pita yüksekliği vardır. Ayurveda bilenler, çalışanlar bilir. Pita ateş ve su elementlerinden oluşur. İçerideki yüksek ateş, yüksek safra e, üretimini e, o gündeme getirebilir ve bu da dışkının renginin sarılaşmasına vesile olabilir. Demek ki burada serinletici gıdalar, içeride e, soğutucu bir beslenme, soğutucu günlük bakımlar yapmak e, gereklidir. Yeşil dediğimiz zaman eğer dışkıda bir yeşilimsi renk görüyorsak bu sindirim ateşinin çok yüksek olduğunu, bedenin tam emilim yapamadan ağızdan o anüse kadar bir hat ya sindirim sistemi. Yediğimiz lokma yemek borumuzdan geçti, mideye indi. Midede aşırı hızlı proses edildi. İçerideki asit düzeyi çok yüksek, ateş çok yüksek, sindirim ateşi ve yaktı kavurdu yediklerimizi. Bu sebeple de e, faydalanamadık. Belki çok organik yedik, çok kaliteli, çok güzel, lezzetli bir yemek yedik. Tam da olması gerektiği gibi beden ihtiyaçlarını karşılayan. Ama sindirim ateşimizdeki o tişna agni dediğimiz yüksek ateşten oluşan bir agni varsa hızlı tüketti ve yeşil bir dışkıyla karşılaştık. Eğer dışkımızda siyah bir renk görüyorsak hemen bir doktora başvurmalısınız. Uzman hekimlerimizden bu alanda destek almalısınız. Bu sağlığımız için tehlikeli bir sinyal olabilir. Dışkıya kan karıştığının göstergesi olabilir. Eğer ki dışkıda böyle mukuslu, gri, beyaz gibi bir renk görüyorsak da bu bedende safranın yeteri kadar üretilmediğini, safra eksikliğinin bir göstergesi olabilir. Karaciğer safrayla ilintili organ olduğu için karaciğer metabolizmasını kontrol ettirmemiz gerekir. Burada yine bir uzman hekimden destek almamız gerekir. Şimdi gelelim, dışkı yüzmeli mi, batmalı mı? Eğer biz e, dışkılamamızı yaptıktan sonra klozetin dibine çöken bir dışkıyla karşılaşıyorsak, rengi kahverengi, sosis ya da muz şeklinde tek parça halinde ve tuvaletin dibine düştüyse bu bizim dengeli lif, yağ, protein alımı, besin alımı yaptığımızı, beslenmemizin doğru yolda olduğunu gösterir. Eğer dışkı yüzeyde yüzüyorsa, gene sosis şeklinde olabilir, rengi düzgün olabilir ama yüzen bir dışkıysa beslenmemize biraz daha e, lif ve yağ getirmemiz gerekir.
lif getirmemiz gerekir. Onun daha e, yüksek density, yoğunlukta olmasını sağlayabiliriz. Bu da bize diyebilir ki beslenmemde lif eksik, yağ oranı yüksek diyebilir. Ya da bedenimizde e, yağ emilim metaboliz-, metabolizmamızda bir sorun olduğunu gösterebilir ki eğer her sabah yaptığımız kontrolde sıklıkla bunu yaşıyorsak gene bir uzman hekimden destek almamız gerekir. Bu bir modern tıp doktoru olabileceği gibi bir ayurvedik doktorla da bu husus çalışılabilir. Altında yatan kök nedenin dönüştürülmesi sağlanabilir. Peki, ee, dışkı tuvalete yapışıyorsa, iz bırakıyorsa, demin bahsetmiştik bundan biraz. Bu bedende e, yağ elementinin e, fazla olduğunu, bedende mukus birikiminin olduğunu, hatta bizim toksik olduğumuzu gösterir. Bedenin e, taşıyabileceğinden daha yüksek oranda toksine sahip olduğunu, demek ki bizim ciddi bir e, temizlenme, arınma protokolünü en azından belli bir süre izlemeliyiz. Bu bir eliminasyon demiyorum, bir arınma programı diyorum. Ayurveda'da buna panchakarma deriz. Beş aşamayla oluşan, kronik sorunlarınız yoksa yaklaşık yedi günlük bir çalışmayla bedendeki fazla toksin yükünün eliminasyonu, temizlenmesi sağlanabilir. Bir de dışkının kokusu var. Eğer dışkıda e, hafif bir koku varsa ya da yoksa bu sağlıklı bir sindirimdir diyebiliriz. Dışkıda koku yok ya da az miktarda var. Evet, problem değil, büyük bir ihtimalle yediğimizin içeriğinden kaynaklanıyor olabilir ama beden bu ne yediysek onu emebilmiş, özümseyebilmiş, absorbe edebilmiş demek ki bizi çok rahatsız etmiyor. Ama eğer dışkıda kötü bir koku varsa, e, rahatsızlık e, derecesinde bir kokarca gibi ise, o yüzden diyorum dışkılamak çok çok değerli her sabah. Bu kokan şeyin içimizde uzun süre kaldığını düşündüğünüz zaman bedenin nasıl bir toksinle maruz kaldığını, yorulduğunu, beden için ne kadar tüketici olabileceğini düşünün. Dışkıdaki kötü kokunun özünde bedendeki toksin yük yatar ve gene bir arınma protokolüyle e, bu uzun zamandır var olan bir kokulu dışkılama rutini ise e, yedi ile on dört gün ya da yirmi bir günlük bir panchakarma tedavisiyle bunun dönüştürülmesi gerekir diyebiliriz. Evet, başka neler e, fark edebiliriz?
Bugünkü yayından aklımızda neler kalsın? Bir, e, dışkılama sabah erken gözümüzü açar açmaz yapılmalı. Bunu teşvik edebileceğiniz önlemler almanız gerekiyor. Akşam belli bir saatten sonra yemek yememek, mümkünse bugünün iş dünyasında trafikte biraz zor biliyorum ama ve lakin e, yediden sonra yemek yemiyor olmak, atıştırma yapmıyor olmak, mümkünse akşam yemeğinden sonra sadece sağlıklı içimliklerle günü destekliyor olmak, e, günlük rutinlerinize, sindirim sisteminizi hareket ettirecek sağlıklı içimlikler ekliyor olmak, yemeklerinize sindirim baharatları ekliyor olmak, e, sabahları belki güne bir malasana, e, yogadaki oturuş asanayla başlıyor olmak, yani birkaç dakika çömelir pozisyonda olup bağırsaklara, iç organlara masaj yapılmasını sağlayarak bağırsak hareketlerinizi destekleyebilirsiniz. Sabahları uyandıktan sonra dil sıyırma işlemi yapabilirsiniz. Dilin üstündeki tabakayı almak üzere bu sıyırma işlemi bağırsak hareketlerinizi tetikleyebilir. İlk e, içeceğiniz kahve, çay olmadan önce ılık bir bardak su içebilirsiniz. Arzu edenler içine, bu ılık suyun içine kaynar olmadığı sürece su, bal ekleyebilirler. Balın e, kazıyıcı etkisinden faydalanabilirler. Elektrolit dengesinde sorun yaşıyorsanız, sık idrar yapıyorsanız da bu suya biraz limon ekleyebilirsiniz. Ayurveda basit önlemlerle, yöntemlerle e, bedeni desteklemenin araçlarını anlatır. Bunlar evde kendi kendimize uygulayabileceğimiz bilgiye sahip oldukça ve beden e, izlerini okuyabildikçe buradan kendimize destek alabileceğimiz ipuçlarını yakalatır ve bunların dengeye gelmesi için araçları öğretir. Toksin atmak için e, Nitel F on dokuz sadece kereviz sapı suyu içmek yeterli değildir ve bunu sürekli yapmak da doğru değildir. E, bu kereviz sapı suyu vesaire içtiğimiz zaman biz aslında e, ana hedefimiz karaciğere destek vermektir. Bu tür içimlikler, e, sebze suları, e, doğru proporsiyonlarda hazırlanmış, doğru içerikli sebze suları aslında karaciğer yükünü hafifletmeye, karaciğerin safra üretim ve safra akışını desteklemesine yardımcı olur. Ama eğer gün içindeki diğer tüketimlerimiz e, sağlıklı tercihlerden oluşmuyorsa, gıdamsı dediğimiz işlenmiş, donmuş, hazır içecek, yiyecek ve içecekleri barındırıyorsa, e, şekerimsi, e, tuzumsu, unumsularla hazırlanmış bir beslenmemiz varsa istediğimiz kadar her sabah kereviz suyu ya da detoks suları içelim. Bunlar sindirim sisteminin sağlıklı çalışması için yeterli olmayacaktır. Uykunuz yeterli ve sağlıklı değilse sindirim sisteminiz ve dışkılamanız değişmeyecektir. Her şeyi bir bütün olarak ele almalı, kendi beden farkındalığınızı güçlendirmek için neler yapabileceğinize odaklanmalısınız. Ben Ayurveda çalışarak şunu fark ettim. Kendime cehaletimi yendikçe, yani kendi sistemlerime dair cehaletimi yendikçe, bilgilendikçe ve bedenimin sesini duymayı her geçen gün başardıkça, becerebildikçe daha optimum sağlığa geliyorum. Ama bir fani olarak burada yoldan çıktığım oluyor ve her yoldan çıktığımda o sesi duymayı <laughs> bıraktığımda da bunun bedenimdeki etkilerini görüyorum. Umarım bu yayın dışkınız hakkında size e, merak ettiklerinizi e, kazanma hakkında e, bazı olumlu katkılar sağlayabilmiştir. E, bu önümüzdeki günlerde dışkılama konusunu işlemeye devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta pazartesi ve çarşamba günü de saat öğlen on iki otuzda bu konunun ikinci ve üçüncü adımlarına giriyor olacağız. Beden yapılarına göre dışkı bize ne söyler? Ee, oradan ne okuyabiliriz? Dengeye getirmek için neler yapabiliriz? Ve burada ayurvedik öneriler nelerdir? Bunları deniyor olacağız. Dinlediğiniz, katıldığınız ve sorularla yayını açtığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.